Herkese merhaba. Bugün yeni RETOOLS bataryaların kapasite testini yapacağız. Kıyaslamak için teste farklı bataryalar da ekledim. Bu bataryalar Einhell'in iki buçuk, dört ve altı amper bataryalarına ek olarak e, Einhell'in alt markası diyebileceğimiz Kraftixx markasının üç amper bataryası. Bir tane çakma Makita marka olarak satılan bir setin içinden çıkan batarya ve içindeki pilleri Orion'un iki bin miliamper on beş C pilleriyle yenilediğimiz bataryanın kapasite testlerini yapacağız.
Evet. Teste altı amperlik Einhell batarya ile başlıyoruz. Şarj ettik. Şarj olmuş hali yirmi nokta altmış volt gibi. Elimdeki cihaz maksimum yüz elli watt ile test edebildiği için testleri yüz elli watt ile yapacağım. Alt limit olarak on üç volt girdim. Ama, e, bataryalardaki B M S'ler genelde on üç volta düşmeden gücü kesecekler. E, burada altı amperlik einhell batarya beş bin sekiz yüz miliamperin biraz üstündeyken bitti. Evet, sırada iki buçuk amperlik einhell batarya var. Yine benzer voltlarda şarj edildi. Bu cihaz diğerlerinden farklı olarak on değil beş pilli. Yine test standardı yüz elli wattla deşarj ediyoruz. B M S kendini kapatmak üzereyken kayda girdim. Ee, bu da iki bin üç yüz doksan altı miliamper sonuç verdi. Sıradaki batarya Einhell'in dört amper olanı. Yine yirmi nokta altmış altıya şarj olmuş. Aynı şekilde bunun testini de yapıyoruz. Bu diğerlerine göre daha fazla kullanılmış bir batarya. Yine aynı şekilde kendini kapatmak üzereyken kayda girdim. üç bin sekiz yüz elli civarında. Bakalım. Evet, üç bin sekiz yüz elli iki miliamper vermiş bu da. Sıradaki batarya Kraftixx'in üç amper olanı. Evet. Bu diğerlerine göre üretim tarihi biraz daha eski ama çok fazla kullanılmamış bir batarya. Kenarda yedek olarak bekletiyoruz. Ee, bunun sonucu da iki bin dokuz yüz otuz üç miliamper. Oldukça başarılı. Evet. Şimdi bu çakma setlerin içinde gelen bataryaya bakıyoruz.
Bunun sonucunu daha düşük bekliyoruz tabii ki. Bir yıl kadar aktif kullanılıp sonrasında tatmin edici bir performans vermediği için kenara kaldırılmış bir batarya. Gördüğünüz gibi bin altı yüz yetmiş miliamper veriyor. on bir dakikada tamamen batarya boşalmış. Şimdi bir de biz bunun içindeki pilleri, e, Orion'la yenilemiş halini görelim. Evet, şimdi bir de bu bataryanın biz içini değiştirilmiş olan haliyle ölçelim. İçine koyduğumuz pillerin değişim videosu kanalımızda mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Evet. üç bin dokuz yüz kırk sekiz miliamper çıktı. Ciddi fark var. Evet, şimdi sırada RETOOLS bataryalar var. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bu şarj aletlerinde ciddi bir bobin zırıltısı var. Bir de şarj aletleri volt noktasında yirmi bir voltun üstüne kadar cihazları şarj edebiliyor. O biraz problem açıkçası. Normalde korunaklı olması için yirmi nokta beş voltun üstüne çıkmaması daha iyi. Evet, bu arkadaş üç bin sekiz yüz altmış dört miliamper çıkmış. Gayet güzel. Bir de bunun ikinci eşi var. Bunu şarj aleti yirmi bir nokta ikiye kadar falan şarj etmişti. Ben bunu yirmi nokta altıya kadar düşürdüm. Küçük bir deşarjla. Tekrar teste sokuyoruz bu haliyle. Pil sağlığı için hücrelerin dört nokta iki voltun üstüne çok çıkmaması lazım. Evet, ikinci bataryanın testi de tamamlandı. Bu da üç bin sekiz yüz yirmi dokuz miliamper sonuç verdi. yüz elli watt testleri oldukça başarılı RETOOLS bataryaların. Beğendiğimi söyleyebilirim. yüz elli watt testlerinde yani üreticinin beyanındaki dört amperi tutturuyor gibi. Ama kullanırken, işte bunu spiralde kullanırken, hiltide kullanırken ya da somun sökme makinesinde kullanırken tabii ki daha fazla güçler çekeceği için, e, daha fazla watt çektiğindeki performansı ne olur? Test etmek lazım. Ama uygun fiyatlı satılan bir kitin içindeki batarya olduğunu düşünürsek ben başarılı buldum. Kullanılır yani, alınır, kullanılır. E, on C olduğunu beyan ediyorlar pillerin. yirmişer amperden iki paralel olduğu için toplamda on sekiz volt kırk amper güç verebileceğini beyan ediyorlar. E, ben yeterli buldum. Diğer ürünlerle de kıyaslamış olduk. Videoyu daha önceki RETOOLS kutu açılımı ve test videolarında çok talep eden olmuştu. Bataryaların kapasitesini test etmekle alakalı. Açıkçası isteyen arkadaşlar için çektim bu videoyu. Oldukça uğraştırdı. Yorumlarınızı, fikirlerinizi, sorularınızı yorumlar kısmında cevaplamaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz de bir like atarsanız sevinirim. Epey uğraştım bunlar için. Yeni videolarda görüşmek üzere.